Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi takvaya eresiniz diye oruç size de farz kılındı. Buradan iki nokta önümüze çıkıyor. Birincisi, oruç bizden önceki ümmetler üzerine farz kılınmış bir ibadet. Bizden önceki ümmetlerin de oruç tutma mükellefiyeti var imiş. İkincisi de oruç takva ilişkisi. Bizden önceki ümmetlere orucun farz kılındığına dair bu Kur'an'ı beyandan yola çıkarak ehli kitabın kitaplarına, Tevrat'a, İncil'e, eldeki metinlere baktığımız zaman oralarda oruç kelimesine, kavramına rastlıyoruz. Ama böyle munzam bir oruç, senenin belli bir döneminde şartları, rükünleri belirlenmiş, aynen bizde olduğu gibi her türlü ahkamı tahsil edilmiş, takrir edilmiş bir şekilde bir oruç ibadetini görmüyoruz. Yahudilerde, Yahudilikte oruç adına gördüğümüz bir tek gün tutulan bir oruç var. O biraz uzun bir oruç, yaklaşık yirmi altı saat falan tutulan bir oruç. Onun dışında Yom Kipur denen bu belli bir günde tutulan bu oruç dışında Yahudilikte bizdeki gibi, bizdekine benzer işte birkaç gün, birkaç hafta süren bir oruca rastlamıyoruz. Bir de tabii gene rivayetlerden bildiğimize göre Firavun'un ordusunun Kızıldeniz'de boğulması üzerine Museviler o günü anmak adına Muharrem ayında oruç tutuyorlar. İsrailoğullarının Kızıldeniz'de boğulmaktan kurtarılması anısına.
Kutlama orucu yani bu.
Kutlama, bu bir farziyet orucu değil, öyle anlaşılıyor. Ama o farz kılınan oruç nasıl bir oruç? Bizdeki gibi bir oruç değil ya da şöyle diyelim, mevcut kitaplarda rastladığımız haliyle bizdeki gibi değil. Şüphesiz şartı şurtu belirlenmiş bir şekilde bir ibadet onlara da farz kılınmış. Ama kitaplarda, mevcut elimizdeki kitaplarda rastlamıyor oluşumuz bu kitapların tahrifine bir delil sayılır. Keza Hristiyanlarda da aynı şekilde İncil'de de bizdeki gibi bir oruç ibadetine rastlamıyoruz. Oruçtan çok sık bahsediliyor, oruca çok sık atıf yapılıyor. Ama orucun daha ziyade bir ibadet olarak şartları, rükünleri gibi hususlardan daha çok ahlaki boyutu, insanı eğiten, insanın manevi dünyasına, ruhi dünyasına kattığı değerlerden bahseden pasajlar var. Mesela bir yerde oruç tutan Ferisilerden bir grup, oruç tutmayan başka bir Yahudiye küçümseyici bir gözle bakıyor. Bu oruç tutmuyor, ben tutuyorum diye bakıyor. Muhtemelen bu Yom Kipur orucuyla ilgili bir şey. İncil'de de onun bu tutumu kınanarak işte senin tuttuğun oruç seni kemale erdirmemişse, insani erdemlere ulaştırmamışsa senin tuttuğun orucun hiçbir kıymeti yok. Oruç odur ki insanı kemale erdirsin, ahlaki güzelliklere ulaştırsın gibi Daha böyle seküler, daha ibadet boyutundan soyutlanmış bir oruç kavramıyla karşılaşıyoruz İncil'lerde. Gene Hristiyan kaynaklarında gördüğümüze göre ikinci yüzyılda Didake kitabında Hristiyanların çarşamba ve cuma günleri oruç tutmaları isteniyor. İkinci yüzyıla ait bir kaynak bu, muahhar bir kaynak. Bir de ikinci yüzyıldaki kiliselerin Diriliş Bayramı'ndan önce, Paskalya Bayramı'ndan önce oruç tuttuğu biliniyor. Daha sonra dördüncü yüzyıla gelindiğinde kırk günlük bir oruç karşımıza çıkıyor Hristiyan kaynaklarında. Bu normal otuz gün tutuluyorken, işte tıpkı bugün olduğu gibi, günümüzde olduğu gibi uzun yaz günlerine geldiği bir dönemde demişler ki biz bunu kış gününe aktaralım, kış mevsimine, günlerin kısa olduğu bir mevsime aktaralım ve oraya sabitleyelim. Kefaret olarak da on gün fazladan tutalım. Ve öyle kırk gün oruç uygulaması o şekilde başlamış. Bir süre böyle gittikten sonra Hristiyan hükümdarlardan birisi rahatsızlanmış. O sene oruç tutamamış ve ben bu sene oruç tutmuyorum, tutamıyorum. Gelecek sene yedi gün fazla tutayım demiş. Gelecek sene kırk yedi gün olmuş oruç. Sonra bir süre böyle devam ettikten sonra demişler ki bu böyle kesirli küsürlü bir rakam olmuyor. Bunu elliye tamamlayalım, yuvarlak olsun. elliye tamamlamışlar, elli gün olmuş. Ama şu anda Hristiyanlar içerisinde elli gün oruç tutan var mıdır? Araştırılmaya değer bir mesele.
Çok zor.
Evet.
Ayrıca onların oruçlarında sabah kahvaltısı, akşam çayı vesaire.
Evet, Yahudilerin orucunda enteresan bir durum var. O yirmi altı saat süren oruçta yeme içme, cinsel ilişki dışında onlar bu süre içerisinde çalışmıyorlar, koku sürünmüyorlar, banyo yapmıyorlar, efendim ateş de yakmıyorlar. Bu böyle bir perhiz gibi bir şey yani. Gerçi modern Yahudi çevrelerde bu da büyük ölçüde kalkmış durumda, icraattan kalkmış durumda. Onun yerine daha böyle eğlenceye dönük, daha bir hazza dönük bir ibadet eğlence karışımı ritüellerin aldığını da biliyoruz.
Kültürel oruç yani.
Evet, dolayısıyla orucun bizden önceki ümmetlere farz kılındığı ile ilgili ayeti kerime bize detay vermediği için Yahudilerde, Hristiyanlardaki bu tahrifattan, dejenerasyondan önce asli durumunda, Tevrat'ın ve İncil'in asli durumunda bu olay neydi? Onu bilmiyoruz. Nasıl tutuluyordu? Peygamberler nasıl icra etmişlerdi? Onu bilmiyoruz. Muhtemelen oralardaki bu tahrifat asli durumuna ümmeti Muhammed tarafından onlara verilen emrin icrası şeklinde yeniden ihya ediliyor şu anda. Dolayısıyla Ramazan orucu otuz gün farz kılınmış oluyor ki geçmiş ümmetlere de muhtemelen buna benzer bir, bir formatta farz kılınmıştır.